Suratına kalem yemiştin ya sınıfta. Onun detayını az önceki gibi başta anlat. Ben yarım bıraktırdım çekmek için.
Niye? Ya daha demin anlatsaydım videoyu kapat.
Anlat hadi.
Anlatayım mı?
Annen geldi sordu sınıfa. He.
Hayır, sınıfa sormadı.
Tamam söyle.
Bak şimdi.
Hı.
Bir tane çocuk işte gidiyordu. Tamam mı? Sonra direkt biz asansörle gidecektik annemle. Peşimizden geldi. Hiç bir şey yokmuş gibi asansörle bize gelmeye geldi.
Hı.
Şaka. Sonra
Bu çakal senin suratına kalem atan mı çakal?
evet.
Hı.
Sonra
Olaydan önce mi sonra mı?
olaydan sonra işte.
Hı, bak yüzsüz çakal.
Sonra ne oldu? Geldiler mi yoksa?
Yok. Yok yok, devam et.
Evet, sonra birden
Bir yerinde dur da anlat Allah aşkına.
annem dedi ki ilk bilmiyor, o çocuğun yaptığını bilmiyordu. Ben dedim ki sessizce. Anne o çocuk yaptı. Sonra gitti ona dedi ki niye yaptın? O da salak ya. Bak hem kendi atıyor hem de bakıyor suratıma böyle. Bakıyor uf diyor.
<laughs>
Salak bu çocuk ya.
Peki niye atmıştı o kalemi senin suratına?
Ben ne bileyim.
Dur dur.
Hem atıyor hem of.
Kazayla mı oldu acaba? Bir yere atarken mi sana denk geldi?
Hayır bildim bana attı böyle. Kaleme attı. Hem de yeşil.
Yeşildi kalem. Kalemin rengini de biliyorsun.
Hiç sevmediğim rengi attı.
Vay be. Bu kadar mı olay?
Evet.
Ağladın mı sen kalemi yiyince?
Yok. Ben bebek.
Vay be. Delikanlı oldun ha? Mukatsız geçen günün yok herhalde.
Öbürü dedi ki suratıma bir şey oldu, bir şey oldu. Hiç takmadım bile.
Helal olsun oğlum ha. Mukatsız geçen olayın yok herhalde senin okulda.
Bir de bütün çocuklar öyle mal ya. Hem yapıyorlar hem acımış mı o.
Çok ayıp. Nasıl konuşuyorsun arkadaşların hakkında?
Ama deliler işte.
Ama şimdi bu videonu sınıf arkadaşların da izleyecek.
İzlesinler.
Hı. Öğretmenin de izleyecek.
İzlesin.
Çok ayıp ama.
Öğretmen de anlasın, dövsün o çocuğu.
Öğretmen niye dövsün ama? Sen yaramazlık yaparken öğretmen seni dövüyor mu?
Ama o da bana atıyor. Kalem atıyor be.
Sen hiç atmadın mı kimseye kalem?
Aa, ben kalem attım.
Ne attın sen?
<laughs> Ya defter.
Defter attın. Bir düzgün durup anlatır mısın? Şu bir ara bir tanesi okul arkadaşlarının defter, çantasına su dolduruyordu. Kimdi o?
Gözüm.
Kimdi? Hı?
Ya.
Başka çocuktu.
Başka çocuktu, sen değildin değil mi? Sen öyle yaramazlık yapmazsın. İşte arkadaşlar bu Tuncay var ya, geçen sene <laughs> sınıf arkadaşlarının çantalarına <laughs> su dolduruyordu.
Ama o zaman küçüktüm.
Su şişesini açıp arkadaşının çantasına doldurmuştu.
Sonra ıslandı defteri, kitabı.
Evet. İşte kendi yaramazlığını da anlatmış oldu böyle arkadaşlar.
Ama o zaman daha birinci sınıftaydım.
Sanki şimdi çok uslusun.
Tamam, bilmiyorum.
Tamam Tuncay, bence bu video güzel oldu. Senin üçkağıtçılığın da ortaya çıkmış oldu.
Bir kere de kalemliklerini asansöre attım. Asansörden alamadılar. Çünkü akbilliydi.
Şok şok şok. Tuncay'dan itiraflar. Başka ne yaptın?
Kalemliği attım da aşağı indi bir de.
Asansörün içine.
Tam şeye neydi, yukarı çıkma tuşuna attım. Aşağı inme tuşuna attım. Bir bastım aşağı indi.
Kalemliği aşağı yollandın arkadaşın kalemliğini.
Evet, sonra biri asansöre binerken görmüş. Sonra bıraktı yukarı çıkıp.
Bak sen yaramaza. İşte kalemliğin sahibi. Suçluyu bulduk.
Bir de kalemlerin hepsini camdan aşağı attım.
Bence şimdi atmaya başladın.
Hayır. Kalemlerin hepsini değil de biraz kalem vardı azıcık. Onları böyle teker teker kafalarına attım çocuğun.
Şok.
Aşağıdaki.
Ben şok. Tuncay'ın yaptığı yaramazlıklara bak. Ben şok. Neyse fazla daha video çekmiyorum. Senin nasıl bir <laughs> üçkağıtçı olduğun, yaramaz olduğun ortaya çıktı. Ben bile seni bilmiyordum böyle ya.
Biliyorum.
Vay seni.
Nasıl bilmiyordum?
Hınzır.
Ben Justin Bieber'ın hayranıyım.
Sen Justin Bieber'ı tanıyor mu ki hayranısın?
Tanıyorum.
Nasıl? Resmini görsem tanımazsın.
Yo, hatta GTA 5'te üstünü gördüm. Daha bilmiyordum bile tanıdım. Gülçin ablam evet dedi.
Bence sen Gülçin ablandan öğrendin.
Hayır, önce ben biliyordum. Çünkü bir tane video izledim, Justin Bieber yazıyor ama. Sonra açtım videoyu. Justin Bieber aslında ama diyor ki Justin, sonra kuzen arkadaşı var, kuzeni. Sonra o diyor ki yoksa o Justin Bieber diyor. O kuzeni de diyor ki ne Justin Bieber, o Justin Bieber. Sonra da diyor ki öbür kuzeni lan Justin Bieber mi, maydanoz mu, patlıcan mı, bana ne be?
<laughs> Tamam. Hadi hoşça kal yap.
Hoşçakal.
Hoşça kalın. Tuncay'a abone olmayı unutmayın. Tuncay'dan itiraflar dinlediniz.
Bak bunu yiyorum.
Evet, doğal yemek yiyor Tuncay şu an.